Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna'da Türklerin de olduğu bölgeye roket saldırısı yapıldı. on dokuz ölü var. Rusya'nın Ukrayna'nın Bakhmut bölgesine roket saldırısı sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı on dokuza yükseldi. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre bölgede hayatını kaybedenlerinin tamamının Ukrayna uyruklu olduğu ve başka milletlerden olmadığı açıklandı. Değerli izleyenler, Ukrayna Acil Durumlar Servisinden yapılan açıklamada dün akşam Rusya'nın roket saldırısı sonucu Ukrayna'nın Bakhmut bölgesinde Cihasiv Yar kasabasında beş katlı iki binanın yerle bir edildiği belirtildi. Yapılan açıklamada roketli saldırı sonucu hayatını kaybedenlerin sayısının on dokuza, yaralı sayısının da sekize yükseldiği belirtildi. Arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği de aktarıldı. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş gün geçtikçe şiddetini artırarak devam ediyor. Rusya, sivil, kadın ve yaşlı demeden Ukrayna topraklarına roketlerle saldırmaya, uçaklarla saldırmaya devam ediyor. Bugünse bu haberlere bir yenisi daha eklendi. Rus ordusu Ukrayna'nın Bakhmut bölgesine roket saldırısı düzenledi. Saldırıda Bakhmut bölgesinde bulunan Çihasiv Yar kasabasına beş katlı iki binanın yerle bir edildiği bilgisi paylaşıldı. Bölgenin beş yüz metre yakınlarında Türk aileler de oturuyordu. Ancak Ukrayna Acil Durumlar Servisinden yapılan açıklamada dün akşam Rusya'nın roket saldırısı sonucu Ukrayna'nın Bakhmut bölgesinin Cihavgar kasabasına yapılan saldırıda on dokuz kişi yaşamını yitirdi. Bu on dokuz kişiden hayatını kaybedenlerin tamamının Ukrayna uyruklu olduğu bilgisi paylaşıldı.